DARICA GENÇLERBİRLİĞİ yarın evinde oynayacağı Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi spor maçı hazırlıklarını tamamlayarak kendi tesislerinde kampa girdi.
Yani bu kadar büyük sistem değil de benim sesinin iyi gitmesi lazım. Ses almaması lazım.
Hafta boyunca teknik direktör Teofanis Gekas yönetiminde Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi maçına hazırlanan Sarı Yeşillilerin hedefi maçı kazanıp son haftalarda yakaladıkları çıkışlarını sürdürmek. DARICA GENÇLERBİRLİĞİ Teknik Direktörü Teofanis Gekas göreve gelirken futbolcu kardeşlerime güvendiğimi söylemiştim. Futbolcularım bu konuda beni yanıltmadı. Takım içinde çok iyi bir aile ortamı var. Her hafta daha iyi sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Yarın evimizde oynayacağımız Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi spor maçını taraftarımızın desteğiyle kazanıp yolumuza devam etmek istiyoruz dedi.
Çok top var. Çık orada çık. Topu bekleme çık. Arkasındaki aldı top çık. Bekleme orada. Tek top değil haydi. Top geldikçe çık. Top geldikçe çık.
Konsantrasyon.
Dikkatli ver.
Nasıl oluyor orada top çarpıyor? Nasıl oluyor?
Yanlara doğru ver. Görmüyor musun?
Yarın saat on dörtte oynanacak olan DARICA GENÇLERBİRLİĞİ Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi maçında Ankara Bölgesi C klasman hakemi Gamze Durmuş Pakkan görev yapacak.
Aldık dayı. Ver abi.
Oyun.